Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye yorum açmıyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün Darth Vader modunu sonunda becerebildim, yapabildim. Darth Vader modu ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi zırh seti mükemmel olmuş. Yani zırh seti harbi mükemmel. Tabi ekstralarımız da var. Ama zırh harbi çok iyi. Yani böyle baktıkça insan hayran oluyor, yemin ediyorum ve çok iyi yapmışlar. Şu ana kadar en iyi beğendiğim mod bu yani. Şimdi gelelim hop, bir de ışın kılıcı modumuz var. Rivers of Blood'ı çevirdim. Bayağı iyi oldu. İki kılıç yapıyorum böyle. Bir dalma da build göstereyim kanka. Neyse sen bir dal. Dur şunu bir keselim arkadaşlar hemen. Kanka bir dur. Kanka hadi bir dur ya hadi. Hadi bir dur. Neyse. Evet arkadaşlar, build'i göstereceğim size şimdi. Build'imiz şöyle. Kan nehri katanası koydum. İşte papaz başlı bu Darth Vader'ın modlu şeyi. İşte kan kaybı gücünü arttırıyor. Rivers of Blood'la falan. Komboladım bunları. Bu zaten biliyorsunuz DLC'de olan şey. Bu da ağır saldırıları falan güçlendiren bir çömleğin mühimmatı. Bu şekil bir şey yaptım. Bilmiyorum, belki daha iyi yapanlarınız olabilir. Onlara bir şey diyemem. Siperlerimiz de şu şekilde. Şimdi dedim ki Darth Vader ne yapar ne yapar. Şunu bir salayım ya. Bu hoşuma gitti ya bu. Mimik değil de başka şeylerle takılıyorum artık. Bununla falan takılıyorum. Neyse. Şimdi arkadaşlar mesela kan ejderhasının yıldırım darbesi neymiş bakalım. Ben çok beğendim bunu. Bayağı uyuyor. Baksanıza. Hani Lord Vader falan filan o tarz. Bak. Lan bir dur. Allah'ım bir durun be kardeşim be. Bizimki fena. O tanrı katili o. Bilenler bilir hikayede. Şunu atıyorsunuz mesela. Abi çok havalı değil mi ya? Anasını belli ortalığın. Neyse. Bir de şu var. Bu biraz daha minik hali. Bir de bu var. Bu da itiyor. Tek yiyor. Normalde itiyor bu. Bu şekil bir build yani düşündüm, bilmiyorum. Bence daha iyileri çıkar ama bu da fena değil gibi bence. Bu arada bu abone olan arkadaşların ikisini buldum. Semih'le Arda kardeşim. Onlara teşekkür ediyorum abone olduğu için. Yani boss fight'larda bir deneyelim o zaman ya. Asıl olay nerede onu bir görelim. Ama bence çok havalı ya. Vallahi beyler bayağı iyi bu arada. Linki açıklamaya bırakırım ya. Alın siz de oynayın, deneyin. Artık kaç kere bitirdiğimi hatırlamıyorum. Zevkine takılıyorum öyle. Hadi bakalım boss fight'lara gidelim. Lord Vader'ın gücünü hisset orospu çocuğu. Oraya gitmiyor mu? Hayal kırıklığı. The power of a dark side amına kodum. İyi vuruyor. Bunu at. O da bize attı.
Oy oy oo. O ne lan? E gel hadi birazcık biz de oynayalım kanka. Ben de oynayayım biraz seninle. Gel bakalım. Zung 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 zung. Zung. Gel bakayım. Ah, ters atlayacaktım be.
Such I cannot bear. Thy part shall not be forgiven.
Geber! Kardeş, Lord Vader'ı sen nasıl yeneceksin ya? He? Kolaysın biliyorsun değil mi? Ve Lord Vader hak ettiği tahta doğru ilerliyor. İlerliyor. Hala ilerliyor. Hadi ilerle. Zınk! <laughs> Bir tane daha boss keselim ya, hadi bakalım. Bir tane de farklı boss göstereyim size. Hep aynı bossları kesip kesip duruyoruz. Gel bakalım kansız. Kankız Leoni gel bakayım. Hop zınk. Üf, bu tek bir ama ya. Zınk zınk. Zınk. Amına kodumun oğlu. <laughs> Abi fazla kalın geldik buna ya. Beyler bugünlük video bu kadar olsun. Bu Darth Vader modu. Aşağıya linkini tekrar bırakırım. Oradan bakarsınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Zaten abone olanları böyle anıyoruz, söylüyoruz. Ama herkes açık olması lazım görmem için. Gördüklerime teşekkür ediyorum zaten. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki video GTA 5'te olabilir, Elden Ring'de olabilir. Bakacağım duruma göre. Hangisinde yani mod kalmadı böyle oynaya oynaya. İstediğiniz modlar varsa onları da çekerim. Yorumlarda kendinizi belirtin. Ona göre şey yaparız. Yorumlarda tartışırız. Kendinize iyi bakın. Selametle. Görüşürüz arkadaşlar.